Chevrolet Aveo aracımızda yakıt tüketimi hakkında bilgi vermek istiyorum. Şimdi aracımız full depoyla yola çıktık. 962 kilometre yol yapmışız. Şu anda akaryakıt ışığı yanmakta. 4.6 litre ortalama tüketim var. 17 saat 49 dakikalık bir yol gitmişiz. Ortalama hızımız da 55.8 kilometre saat. Bu uzun yol artı şehir içi kullanım olarak yapılmış bir yol. Ortalamamız şehir içi artı şehirler arası yol. Yani %60-70'i şehirler arası yol olmak üzere 4.6 litrelik bir ortalama tüketime sahip. 17 saat 50 dakikalık bir kullanımda 55 kilometre ortalama hız yapmışız. Bu şekilde tüketim sonucunda elimizde elde ettiğimiz veriler bu.